Nereden başlayalım? Adım Rüştü Bozbaş Bekiroğlu. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumlu. Seydiler doğumlu. İlkokulu bin dokuz yüz otuz üçte başladım. kırkta okuldan çıktım. Bu fotoğraflar bin dokuz yüz kırkta çekilme. Çocuklar bütün yalın ayak. Bir bizde var babuç, iki üç kişi de. O zaman kara toplarda yaşıyoruz. Seydilerde.
Doğru.
Ayağımızın altına tiken batmazdı yalın ayak gezdiğimizde.
<laughs> Evet.
O Ali Hıra.
Ali Hıra.
Orada Rasık şey vardı. Bir de kız öğretmen vardı. Bahise Bole. Şey, bu Bodrumlu Mustafa Metin.
Mustafa Metin. Hı hı.
Hmm. Baş öğretmen şeydi, Raşit Yalçın vardı.
Evet.
Öldü, hep onlar gitti.
Evet.
Bütün bayır, öğren, yaka, bağlaç, daha verisi güver, yeve, aşağı yukarı yirmi yirmi beş okuldan şey çocuk köylerden çocukları ekseriyet dereliler Kıncır'a gelir. Bir ev tutarlardı.
Evet.
Oradan gelirler giderlerdi. Gebelerden yalın ayak gelirler giderlerdi. Bahise Bolal buldu geldiydi fotoğrafçı o zaman Fethiye'den geldiydi fotoğrafçı. Tabii derslerde biraz tarih, coğrafya hepsinden şey yapardık. Ben devamlı okul birincisi olurdum. <laughs> Sonra Raşit Yalçın öğretmen o zaman Bamasçık varlıklıydı. İki sefer kara toplara geldi bu çocuğu. O zaman Enstitüsü Aksu'da. Okul başka yerde yok.
Evet.
Oraya göndereceğiz dedi. on üç tane yıldızlı pek iyi vardı benim okuldan çıktığımda.
Evet.
Babam oğlum salmaz dedi. Salmam dedi, vermem dedi. Sokakta çocuklar bütün gitti. Ekseriyet öğretmen oldular, geldiler, biz kısrak çoban olduk.
Tabii.
Ee, ben okumaya ne salmıyorsunuz diye ne eğleniyorlar derdim. Eğlensin derdim. Bizim de bir hocamız vardı. Eğlenirdi okula geç vardığında, hazırlandın mı hocaya mı edeceksin diye eğlen, eğlenirlerdi bizi.
He.
Ben utanıyorum evin içinde derdim yani. Kızlar okuma, okuması ne okuyacaktı, ne yapacak dedi. Babam salmadı. Ben de gitmedim. Yani ikiye, en kötü ikiye geçtim, gitmedim. E, yalın ayak dediği gibi, ya nallama var sonra yürüdük. E, gidemediğimizde elimizi alıverdik, sıfır giderdik. Ben seyircilerden kemere gelirdim.